Merhaba, tarihin en derin gizemlerine tanıklık etmek için doğru yerdesiniz. Eğer bu tür ilginç hikayeleri kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Şimdi sizi tarihin en büyük gizemlerinden birine, kaybolan Topkapı Sarayı hazinesine götürüyorum. bin altı yüz altmışlı yıllarda Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti İstanbul'un en gözde yapılarından biri olan Topkapı Sarayı sadece saltanatın simgesi değil, aynı zamanda tüm imparatorluğun gücünün ve servetinin merkezine ev sahipliği yapıyordu. Sarayın derinliklerinde milyonlarca altın, değerli taşlar, kutsal emanetler ve paha biçilemez eşyalar bir arada bulunuyordu. Bu hazinenin kontrolü yalnızca padişahın değil, aynı zamanda sarayda çalışan binlerce kişinin de hayatını etkileyen bir meseleydi. Ancak bir gün sarayın koridorlarında bir fısıldama duyulmaya başlandı. Sarayın en değerli hazineleri bir anda kaybolmuştu. Ne kadar arandılarsa da bu servet kaybolduğunda bir iz dahi bırakmamıştı. Olan biteni kimse açıklayamıyordu. Sarayda çalışan görevliler hazinenin kaybolduğunu fark ettiklerinde şok oldular. Ancak bu kayboluş sadece bir kayıptan ibaret değildi. Adeta bir sır perdesi aralanıyordu. Peki hazine neden kaybolmuştu? Bazı tarihçiler hazinenin kaybolmasının ardında büyük bir soygun olduğunu iddia eder. Belki de sarayın içinde bir ihanet vardı. Bu sır çok geçmeden sarayın farklı bölümlerine yayıldı. Kimisi hazinenin bir padişah tarafından gizlice alındığını, kimisi ise saray içindeki güç mücadeleleri yüzünden kaybolduğunu öne sürdü. Diğer bazı görüşlere göre ise hazinenin kaybolması aslında bir yanılgı ya da dikkatsizlik sonucuydu. Ancak kimse kesin bir yanıt veremedi. Topkapı Sarayı'nın gizemli kaybolan hazinesi Osmanlı İmparatorluğu'nun en büyük sırlarından biri olarak kaldı. Birçok araştırmacı sarayın derinliklerinde hala bir şeylerin gizli olduğunu ve gerçeklerin zamanla ortaya çıkacağını umuyor. Ancak on yedinci yüzyıldan bu yana bu hazine kayboldu ve kimse bir daha bulamadı. Bu olay halk arasında kaybolan saray olarak anılmaya başladı. Bazıları kaybolan bu hazinenin aslında bir kutsal emanet olduğuna inanıyor. Bazıları ise sadece altın ve mücevher olduğunu savunuyor. Ancak gerçek hala bir gizem olarak varlığını sürdürüyor. Bu sır perdesinin hala aralanamamış olması bu kaybolan hazineyi daha da ilginç kılıyor. Belki de bir gün bu kayıp hazinenin ardındaki gerçekler ortaya çıkar. Siz de bu ve benzeri gizemli hikayeler için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Қара қыз ауылымға келгенде.